Arkadaşlar merhaba. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi şöyle şundan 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 birer kutu abur cubur aldım. Metin Ali şu anda içeride kitap okuyor. Ona sürpriz bir sepet hazırlayacağım. Haydi gelin hep birlikte güzel bir sepet hazırlayalım Metin Ali'ye. Önce şunlardan birazcık koyalım. Şöyle güzelce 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 dolduralım şunlardan. Şunlardan bolca bolca. Metin Ali bunları çok seviyor. Gerçi bunları ben de çok seviyorum. Yumuşacık yumuşacık marshmallowlar ya. Baksanıza. Yumuşacık. Şöyle doldurayım şundan. Bu kadar yeter ya bence bunlardan. Şöyle düzelteyim de birazcık. Şimdi birazcık şu çikolatalı paralardan koyayım. Şöyle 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 dağıtayım dağıtayım dağıtayım. Of, aralara sıkıştı da gerçi. Gerçi yine görünüyor ya. Sever Metin Ali bunları. Of, çok güzel görünüyor ya. Canım çekti. Şöyle birazcık, of çok ağırmış bu ya. Birazcık şundan, of kaldıramadım. Şöyle şöyle. Şöyle bir kaldıramadım arkadaşlar ya, bu bidon çok ağır. Şöyle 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 doldurayım sepeti. Ama arkadaşlar Metin Ali var ya, bu sepeti görünce bayılacak bence. Şöyle doldu bu sepette. Şöyle düzenleyeyim biraz. Dağılmasın, dökülmesin şunlardan. Şunları şöyle şu kenarda. Hepsi, gerçi bunlar hep altta geçti ya. Hiç görünmüyor. Çıkarayım biraz da üstleri. Altın paracıklar falan hiç görünmüyor ha. Hepsi dibe çöktü. Ama gerçi böyle de güzel ya. Görünce bayılacak Metin Ali. Şöyle. Gidelim bakalım arkadaşlar. Metin Ali şimdi ne yapıyor? Metin Ali. Metin Ali.
Efendim?
Anneciğim bakar mısın?
Anne bunlar ne?
Sürpriz.
En sevdiğim abur cuburlar.
Ya işte böyle akıllı olup ders çalışırsan ben sana böyle harika harika sürprizler yaparım.
Çilekli, jelli. Çok güzel hepsi. Bir de çok sevindim de bir de hepsinden normalde sen 2-3 tane alırsın.
Sevindin mi?
Şimdi bir tepsi almışsın.
Evet, sepeti doldurdum. Dedim Metin Ali'nin gözü doysun. Artık bir daha benden abur cubur istemesi.
Keşke açıp koysaydın. Üşenirim ben.
Açıp koysaydım hepsi boşuna giderdi ya. Canın üşenmeden değil.
Üşenir.
Canın istediğinde yavaş yavaş yersin.
Bir şey soracağım. Niye?
Öyle hepsini tek seferde yiyemezsin ama kusura bakma.
Tamam da niye paraları hep en alta sıkıştırmışsın?
Aa, hazine değil anneciğim ya.
Hazine mi? Bak paraların hepsi altta.
Paralar baksana hep dibe çöktü. Hayır. Evet ben de fark ettim ama hepsi dibe çöktü. Ama bir şey olmaz.
Hazine kumun altına gömerler ya bir hazine gibi.
Evet. Demek ki biz de altınlarımızı böyle böyle hazinelerimizi alta gömmüşüz.
Anne kuyumcuya gidip ben bu altın deyip zengin olabiliriz.
Ya kandırabilir misin kimseyi?
20 sen anne cent ne kadar ediyor?
Bilmiyorum ki sen ne kadar ödüyor. Hiçbir fikrim yok inan ki.
Hatırlarsam en son 2000 neyse boş ver.
Neyse neyse. Hadi bebeğim afiyet olsun. Ders çalıştığın için, kitap okuduğun için bunlar ödül, tamam mı?
Aa!
Ne?
Bunu normalde koklayınca hiç koku gelmiyor. Bunun şimdi koklayınca çok güzel koku geliyor.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Limon kokuyor şu an.
Limonlu oğlum bu çilekli, limonlu bile değil. Aha baksana çilekli.
Vallahi limon kokuyor.
Ha bak. Afiyet olsun sana.
Evet, dur şunu. Evet.
Metin Ali oğlum. Niye üzgünsün anneciğim, ne oldu?
Ya gitti gitti.
Kim gitti?
Ferdi Kadıoğlu gitti.
Ferdi Kadıoğlu kim?
Fenerbahçe'de oynayan sağ bek Brighton'a gitti.
Ya çok üzül. Ben de çok üzüldüm şimdi. Yani bugün de buna üzülelim.
Ya anne ya.
Oğlum Ferdi Kadıoğlu gitsin, başkası gelir.
Ya kaç yıldır o Fenerbahçe'de.
Olsun oğlum, başkası gelir.
Ya.
Adam oradan emekli mi olacak? Gitsin.
Ya hayır ya, ben Fenerbahçe'de emekli olmasını istiyorum. Adam neredeyse.
Anne.
Artık sen büyüyüp gidersin.
Ya
Efendim anneciğim.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
ne?
Neymiş bakalım?
Film keyfi yapalım mı?
Metin. İster misin?
Ben istemiyorum.
İstemiyor musun? Metin.
Sana istiyor musun diye sormadık.
<laughs> Tamam anneciğim ya şey yapabiliriz.
<laughs>
Film izleyebiliriz. Bir film seç oğlum, tamam mı?
Tamam. Tamam. O sıra o zaman ben abur cuburları falan ayarlayacağım.
Tamam anneciğim, sen abur cuburları ayarla da kardeşin zaten çok üzgün. Ferdi Kadıoğlu gitmiş.
Ay ne kadar üzüldüm bilemezsin.
Hadi gel bunu kutlayalım.
35 milyon ne demek, senin haberin var mı?
35 milyon ne?
Hiç umurumda değil biliyor musun?
Onun gittiği rakam. Ya 35'ti ya 33.
Onu gitti. Ya onu da biliyorsun Metin.
Ne?
Nasıl ne? Başka bir şey sorsam bilmeyeceksin ya.
Mesela
Mesela ben kaç yaşındayım mesela?
2 sene bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum.
Ya baban kaç yaşında oğlum?
40 değil mi?
Bilmem.
Ben 40 diye biliyorum.
Bilmem.
Bilmiyorum ki.
Ya annesini babasını bilmiyor ama Ferdi Kadıoğlu'nu biliyor. Ferdi Kadıoğlu kaç yaşında?
Ferdi Kadıoğlu.
Hadi bakalım.
24, 24.
24 yaşında. Gitsin oğlum, yeni yerlere gitsin anneciğim.
Anne.
Efendim. Ne oldu?
Film nesiz olmaz?
Film nesiz olmaz?
Abur cubur kola cips.
Evet.
Evde hiç abur cuburumuz kalmamış.
Allah'ım.
Hayır.
Hadi Ferdi.
Nasıl büyük bir sıkıntı, nasıl büyük.
Anne, anne. Ben
Ben